Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlerden arkadaşlar Pendikspor. Pendikspor arkadaşlar bugün çok önemli bir maçı var. Artık bizim için maçlar arkadaşlar kritik. Konyaspor'la oynayacağız. Konyaspor'u kesinlikle arkadaşlar yenmemiz lazım. Bizim için kritik maçlar. Biz sondan ikinci durumdayız. Bugün 3 Mart 2024. Arkadaşlar biz bu maçı almamız lazım. Bu maçı aldığımız zaman önümüzdeki maçlar bizim için çok daha iyi olacak arkadaşlar. Onun için takım olarak eksiklerimiz fazla yok. Eksiklerimiz fazla olmayınca arkadaşlar bizim için daha iyi. Sezon başından beri eksiklerimiz vardı. Eksiklerimizi birlikte devam ediyorduk. Şimdi fazla eksiğimiz yok. Bu maça hazırız taraftar olarak. Hava derecesi 11-12 derece. Her şey bizim için müsait. Maçlarımızı almamız lazım. Konyaspor da son haftalarda çok iyi mücadele ediyor. Onlar da düzeldiler. Bizim bir puan önümüzdeler. Biz arkadaşlar artık bütün rakipleri yenmemiz lazım. Özellikle bizi rakiplerimizi yenmemiz lazım. Bakalım ne olacak. Gidelim stada yavaş yavaş. Merhaba arkadaşlar, günlerden Pendikspor önümüzdeki elimizi aldık arkadaşlar. Rahmetli Harun kardeşimiz için arkadaşlar İnşallah bu maçı alacağız. Konyaspor'la oynuyoruz. Konyaspor zor maç. Rakiplerimizden birisi. Bu maçlar bizim için çok önemli. Konyaspor'lu taraftarlar da geldi. İnşallah bu maçı cezamızdan dolayı tribünümüzün %50'si yok. Ama yine de arkadaşlar bu maç bizim için çok önemli. İnşallah maç alırız. Taraftarlar yerini aldı. Takımları bekliyoruz. İnşallah bu maçı sıkıntısız bir şekilde kazanacağız. Magnetik olarak arkadaşlar her zamanki gibi yerimizdeyiz. Hava güzel. 13-14 derece. Konyaspor son haftalarda çok iyi ama biz de arkadaşlar çok iyiyiz. İbrahim Üzülmez geldi. İbrahim Üzülmez Hoca ile birlikte inşallah ligde kalacağız. Amacımız o. Şöyle bir etrafı göstereyim. Stadımızı, zeminimiz harika. Hava güzel. Cezalardan dolayı tribünün %50'si yok. %50'si burada. Ama kim olursa olsun arkadaşlar tribünü biz yapacağız. Tribün yapmak hakkımız arkadaşlar. Tribünün hakkını verenlerdeniz biz. Tribün yapmak amacımız, inşallah bu maçı da biz alacağız. Harun için oyna, Harun için oyna, Harun için oyna, Harun için oyna. Hey! Harun için oyna, Harun için oyna, Harun için oyna, Harun için oyna. Oh! Harun için oyna. Harun için oyna. Harun için oyna. Harun için oyna. Oh! Harun için oyna. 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 Hey! Oh! Harun için oyna. Harun için oyna. Harun için oyna. Harun için oyna. Oh! Harun ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Harun ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Harun ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Harun uzun, hayat kısa. Harun uzun, hayat kısa. Harun uzun, hayat kısa. Bu maçı kazan. Vur kır parçala, bu maçı kazan. Vur kır parçala, bu maçı kazan. Vur kır parçala, bu maçı kazan. Vur kır
Evet arkadaşlar, hazırız, maçı almamız lazım. Hadi Pendikspor bastır. Pendik taraftarın arkanda. Magnifico yerinde. Evet arkadaşlar, bu maç için hazırız. Havaya giriyoruz. Muhteşem bir alan. Magnifico her zamanki yerinde. İnşallah bu maçı alacağız. Konyaspor taraftarlar da gelmiş arkadaşlar. Konyaspor taraftarlar da gelmiş. Hadi bakalım, hadi bakalım Pendik, başlıyoruz. Her maç artık bizim için final maçı. Her maçı almamız lazım. Hadi Pendikspor, yüreğini ortaya koy. Kümede kalmak için bizim için.
Harun için oyna. Harun için oyna. Harun için oyna. Harun için oyna. Oh! Harun için oyna.
Harun kardeşimizi erken yaşta kaybetti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hadi Pendik bastır.
Ayağa! Bütün stat ayağa! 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 Oh, şşş! Harun için 1, 2, 3. Sen bizi, aç bizi. La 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 la. Pendikspor. La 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 la. Pendikspor.
Evet arkadaşlar, maalesef Konyaspor attı. Penaltıdan dakika 14. Çok kötü oynuyoruz şimdilik. Hadi Pendik, hadi Pendik, oyna Pendik. Bu maç bizim için çok önemli. Hadi Pendik, taraflara kadar hadi. Bu maç alacağız, hadi çevir hadi Pendik. 1-0. Konyaspor önde. Talihsizlik yaşadık. Penaltıdan attılar, 1-0. Devam edin.
Oley oley oley. Pendikspor oley oley. Oley oley. Oley oley oley.
Arkadaşlar hala da atamadık gol maalesef ya. Hadi Pendik, hadi Pendik.
Haydi Pendik, haydi Pendik, haydi. Vur be vur.
Ah be, olmayınca olmuyor arkadaşlar. 1-0 önde halen de Konyaspor. Penaltıdan atmışlardı. 39 oldu. 40 oldu şimdi. Hadi Pendik, hadi Pendik. Taraftarın hakkında. Hadi devam et, hadi. Bu maçı alacaksın, hadi Pendik, hadi Pendik. İlk yarı kullanmadan atmamız lazım bir gol daha. Hadi Pendik, güveniyorum.
Le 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 u. Le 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 u.
Atmamız lazım, güveniyoruz takımımıza. Hadi Pendik, 1-0 önde Konyaspor'un maçı almaması lazım. Bizim almamız lazım maçı. 6 puanlık maç. Hadi Pendik oyna. Bugün çok iyi oynamıyoruz arkadaşlar. Gerçeği söylemek gerekirse bugün çok iyi oynamıyoruz. Takım olarak çok kötüyüz. Bastırmaya çalışıyoruz ama olmuyor maalesef. Konyaspor'u bizim kesinlikle yenmemiz lazım. Hadi Pendik, güveniyorum sana.
Pendikspor bizim için Konya'ya da gol. Pendikspor bizim için Konya'ya da gol. Pendik.
İkinci yarı arkadaşlar halen de Konyaspor önde arkadaşlar. 1-0 önde. Bizim takım oynamıyor maalesef. İlk yarıda oynamadık. İnşallah düzgün olur.
Bizim için Konya'ya da gol. Pendikspor bizim için Konya'ya Gol! Pendikspor. Talimat arkadaşlar gelebilir bizim için. Pendikspor inşallah bilmek için arkadaşlar çaba olmaz. Eyüpspor için, Eyüpspor'u biliyorsunuz. Eyüpspor biz iyi zaman kardeş takımız. Onun için tribün yapıyoruz. Bizim için Konya'ya da gol! Pendikspor. Bizim için Konya'ya da gol! Amacımız arkadaşlar ligde kalmak, bizim ligde kalmak. İnşallah ligde kalırız. Hadi o. Penaltı, penaltı bekliyoruz hocam. Penaltıyı vermedi ya. Penaltı ya pozisyon. Vermez, vermez. Penaltı olsa ya da gol! Magnifico Pendikspor taraftarları işte görüyorsunuz. Ya da gol! Dakika 50 arkadaşlar. Konyaspor önde görüp 1-0 yenik duruma düşmemize rağmen bizim için çok önemli bir maç olmasına rağmen arkadaşlar yine de elimizden gelen mücadeleyi gösteriyoruz. Tribün olarak tribünümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Görevimizi yapıyoruz ama takım inşallah bizim için oynar ve bu maçı çevirir. Ya da gol! Pendikspor! Eyüpspor için inşallah arkadaşlar Pendikspor'u düşürmezler. Düşmemek istiyoruz ve elimizden gelen mücadeleyi gösteriyoruz. Hadi inşallah biz bu maçı alırız. Bu maçı almamız lazım. Bu maç bizim için çok önemli. 6 puanlık maç. Vur! Bizde kalıyor. Söylesene. Bize bu takım neye oynamıyor? Takım oynamıyor arkadaşlar. Belliydi zaten yani. Çünkü talimatı almışlar arkadaşlar. 11 hafta var maçı. Eyüpspor çıkacak diye Pendikspor'u düşürdüler maalesef. Takım oynamıyor. Durum 2-0 oldu.
Söylesene bize Cumhur. Ama arkadaşlar böyle
Bizde kalıyor. Ne zaman şampiyonluk diye bağırsak gururumuzda kalıyor. Söylesene bize Cumhur, takım niye oynamıyor? Söylesene bize Cumhur, takım niye oynamıyor? 2-0 arkadaşlar maalesef. Konyaspor 2-0 önde yeniliyoruz. Düşüyoruz arkadaşlar. Bu takımı belli oldu. Düşürecekler. Düşürecekler. Talimatı almışlar. Dediğim gibi ilk yarıdan da belliydi bu maçı, çünkü böyle kötü oynayamazsın.
Bize Cumhur, takım niye oynamıyor? Söylesene bize Cumhur, takım niye oynamıyor?
Şampiyonluk diye bağırsak bizde kalıyor. Her zaman
Düşüyor arkadaşlar. Takım maalesef düşüyorlar ama göz göre göre takımı düşürüyor arkadaşlar. 2-0 öndeler görüyorsunuz. Konyaspor 2-0 önde. Eyüpspor 3'ten. Maalesef takım düşüyor. 11 hafta var arkadaşlar. 11 hafta. Eyüpspor'un çıkması %90 garanti olduğu için bizi düşürüyor. Biz kimsenin arkadaşlar alt takımı değiliz. Galatasaray'ın da Eyüpspor'un değiliz arkadaşlar. Biz Pendikspor'uz arkadaşlar. Pendikspor'uz biz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bizi düşürüyorlar göz göre göre. Takım Konyaspor'la kendi rakibiyle oynamasına rağmen kendi evinde 2-0 yeniliyor. 2-0 da yenilebilirsin. O da önemli değil. Ama en azından adam gibi oynarsın. Sana yakışır bir şekilde. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Maalesef olacak iş değil. 11 hafta var daha. 11 haftadan
istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Yönetim istifa arkadaşlar. Ahmetçin istifa. Takımı 11 hafta kala düşürüyorlar. Takımı satmışlar arkadaşlar. Maalesef.
Satanın anasını sikeyim. Satanın anasını sikeyim.
Orospu çocukları. 11 hafta kala var takım düşürdüler ya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bu taraftara yazık. Yazıklar olsun. Sattılar bizi arkadaşlar. 11 hafta kala bizi sattılar. Pendikspor'u sattılar. Bitti maç arkadaşlar. 2-0 yenildik Konyaspor'a ama rezalet bir oyun vardı. Düşürdüler bizi arkadaşlar. 11 hafta kala bizi düşürdüler. Yazıklar olsun. Konyaspor maçı, final maçı. Bu maçı ölümüne oynaması lazımken maalesef çok kötü bir oyunla kaybettik. Çok kötü oyunla kaybettik yani çok kötü. Kaybedebilirdik ama en azından mücadele edebilirdik ama yazıklar olsun. Eyüpspor için bizi yaktılar arkadaşlar. Kimsenin alt takımı biz bu zamana kadar olmadık, olmayız da. Yazıklar olsun. Hepsine yazıklar olsun. Pendik düşüyor arkadaşlar. Son 11 hafta kala 3 Mart 2024. 3 Mart 2024 11 hafta kala Konyaspor'a kendi evinde rakibine yeniliyorsun. Hem de rezalet bir oyunla yeniliyorsun. Pendikspor taraftarına yazık. Eyüpspor Süper Lig'e çıkacak diye Pendikspor'u düşürüyorlar maalesef. Maalesef Pendikspor'u düşürüyorlar. Oyuncak olduk arkadaşlar. Galatasaray'ın alt takımı Eyüpspor. Eyüpspor'un alt takımı Pendikspor. Ama biz bunu arkadaşlar Magnifico olarak kabul etmiyoruz.
Biz bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Konyaspor tribünlere helal olsun. Geldiler. Takımını 90 dakika desteklediler. Arkadaşlar her zaman diyorum, tribün yapan herkese selamlar olsun. Takımının arkasında olan herkese selamlar olsun. Önemli olan yenmek, yenilmek değil. Tabii ki yenmek çok önemli. Yenersen iyi olur ama öncelikle taraftarların yapılması gereken 90 dakika takımının yanında olup tribün yapmak. Tribünü yapıyoruz. Takımımızı destekliyoruz ama 11 haftadan böyle bir rezalet bir oyun olamaz. Konyaspor'a helal olsun. Özellikle taraftarına helal olsun. Görüyorsunuz. Hak ettiler arkadaşlar. Gerçekten %100 hak ettiler. Ligde kalma mücadelesinde böyle bir rezalet oyun oynanmazdı. Maalesef biz oynadık arkadaşlar. Pendikspor oynadı. Başkan, yöneticiler mutlu olsunlar. Biz düşelim. Zaten oyuncularımızın çoğunu Eyüpspor'a zaten verirler arkadaşlar. Eyüpspor'a verirler. Eyüpspor için her şey. Geçen sene olacaktı. Bu sene olacak maalesef. Yazıklar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ligden düşüyoruz. Düştük sayılır. %90. Bay bay.
Yaktın beni yüreğimden, vurdun beni can evimden, kurtulamadım elinden. Ah.